Se'altullaha en la yakbela du'a habibin ala habibihi. Bir kimsenin sevgilisi aleyhinde olan duasının kabul buyurulmamasını Cenab-ı Allah'tan istirham eyledim diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sevgilinin, sevdiği insanın, sevdiği insanın aleyhine dua etmesi. Beddua hoş değildir. Bu Türkçemizde aleyhte duaya daha çok beddua deriz. Bed kelimesi Farsçadan bize gelmiş kötü dua demektir. Muhterem kardeşlerim, her bedduadan sahibine muhakkak bir pay ayrıldığını söylüyor Peygamberimiz. Burada yok hadis-i şerif ama başka hadis-i şeriflerde öyle buyuruyor. Demek ki birisine düşmanımız bile olsa beddua ettiğimiz zaman o bedduanın bir parçası da bizim başımıza gelecek. Belamızı mı istiyoruz ya? Öyleyse kimseye mümkün mertebe beddua etmeyelim, lanet etmeyelim. Ama insanlarda böyle bir acelecilik var, böyle bir zalim tarafı var. Ve yed'ul insanu bişerri duahu bil hayri. İnsan kendi şerrine, hayrına dua eder gibi eder. <laughs> Şimdi elhamdülillah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu duasını Allah Celle Celaluhu kabul buyuruyor da hayatta dolaşıyoruz. Geçen dersimizde ne demiştik? Babanın duası, <laughs> ananın duası makbuldur. Fakat ana biraz kızarsa boynun devrilir, canın çıkar. <laughs> Başlarlar şimdi, ciğerin döküler. <coughs> Hele de Maraşlıların böyle şiir gibi bedduaları var. Eğer bunlar kabul olacak olsa bu anamızın bedduası, <laughs> babamızın bedduası, akşama çıkamamamız lazım. Bereket ki kabul olunmuyor. Fakat bir miktarı geliyor, ona da geliyor. <laughs> Beddua edene de geliyor. O bakımdan ağzımızı bedduaya velev ki düşmanımız bile olsa alıştırmamak lazım. Man salla faridatan felehu davetun müstecabe. Bir insan bir fariza yapsa, yani huşuyla, huzurla farz bir namaz kılsa, felehu o adam için davetun müstecabe, arkasından kabul olan bir dua vardır. Bir dua ederse makbul olur anlamındadır. Demin hatm-ı şerif, Kur'an hatmedilirse arkasından diyordu. Sadece bununla da değil, dünkü hadislerimizi hatırlayalım. Birisi size bir iyilik yaptı. İyilik yapılan, iyilik yapan adama dua ederse anında her ikisi için de kabul olur. Sadaka veren adam arkasından öyle. Demek ki ibadetlerin arkasından, cümle ibadetlerin, cümle Cenab-ı Allah'ın hoşuna giden farzların arkasından dua edilirse müstecap olur biiznillahü teala.
Bir de mazlumun duası vardır. Bab-ı mâ câe fî davetil mazlum. Bundan da Allah'a sığınmak lazım mazlumun duasından. İttekû davetel mazlum. Mazlumun duasından sakın. Haksız yere eziyet görmüş, zulüm çekmiş adam. Fe inneha, çünkü o mazlumun duası, beddua aslında, tas'adu ile semai, semaya doğru çıkar. Adam ellerini alır, dua ettiği zaman keenneha şerare, sanki böyle bir ateş parçası, şimşek gibi çıkar ve Allah Celle Celaluhu onu kabul buyurur. Duaul mazlum, mazlumun duası müstecabetün, muhakkak icabet olunur, kabul olunur. Ve inkâne faciren, velev ki o dua eden facir bile olsun, günahkar bile olsun. Allah'la arası iyi değil ama mazlum mu? Mazlum, Allah Celle Celaluhu ona bakmıyor, duasını kabul buyuruyor. Onun için zalim olmak çok kötü bir şey. Mazlumun duasından da hakikaten korkmak lazım. Allah ile Celle Celaluhu arasında perde yoktur. Doğrudan dergâh-ı ilahiye varır ve kabul olunur. Allah Celle Celaluhu dualarınızı, hayırlı dualarınızı kabul buyursun inşallah. Sevdiklerinizin aleyhinde bilmeden yaptığınız kötü dualarınızı kabul buyurmasın inşallah. Bazen insan, demek ki okuduğumuz ayet-i kerimede öyle ve yad'ul insanu bi'şerri duahu bil hayr, bazen kendisine de bırakın sevdiklerini aleyhine hayrına dua eder gibi dua eder. Bu bazen bilmemezlikten de olur. Yani Allah'ım bana şunu ver dersin, o verdiği beladır ama bugün sen onu bilmiyorsun. Bela olduğu yarın meydana çıkacak. Seni dolandıracak bir adam mesela iş ortaklığı yapıyor. Allah'ım bu işimizi güzel güzel yarat, bu adamla bizi ortak ediyorsun. Ama bilmiyorsun ki o hainin tekidir ve seni mahvedecek. Yani insan ileriye dönüp bilemez. Hayrına dua eder gibi eder. Bu noktada Cenab-ı Allah'a güvenmesi lazım. Şerrine dua eder. Burada esas başka bir şey söyleyecektim ben ama ayet-i kerimeyi okuyunca onu unutuverdik. Ve yed'ul insanu bi'şerri du'ahu bil hayr. Hayrına dua eder gibi şerrine dua eder. Kabul olunması daha sonra sevilecek. Heh. Bizim bir abimiz vardı. Kafasını bozmuşlar bunu. Canını sıkmışlar. Birkaç tane insan uğraşıp duruyor onu, rahatsız ediyorlar. Bu rahatsızlık da onun zikrine mani oluyor. Oturur Cenab-ı Allah'ı zikrederken aklına geliyor. Namazda aklına geliyor, huzursuz ediyor. Bir gece teheccüd namazı, seher vaktinde böyle uğraşırken gene akıllarına gelmiş.
Aleyhlerine Allah'ın müstahak olduklarını bunlara ver diye bir cümle çıkmış. Sonra da mübarek adam, ben bu duayı nasıl yaptım, bu kardeşlerim, bunlar sonuçta Müslüman, ben Müslümanın aleyhine nasıl dua ederim diye sabahlara kadar Allah'a, benim duamı kabul etme Allah, <laughs> ben pişman oldum Allah'ım, yoksa ya Allah'ım, o söylememiş kabul et Allah'ım diye ağladım diyor. Sabaha kadar onlara dua ettim diyor. Ha böylesine adamlar aleyhimize dua edecekse etsinler. <laughs> Çünkü daha fazlasıyla dua edecekler. Bu temiz bir yürektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Ebu Damdama gibi olamaz mısınız? Kim bu ya Resulallah diyorlar. Bu adam Allah'ın sevdiği bir kuldu. Sabahleyin evinden çıkardı ve dedi ki Allah'ım kim benim aleyhime konuşsa helal olsun, kim malımı yemişse helal olsun, kim benim işte ne olursa benim aleyhime kim ne yapmışsa helal olsun, ben ondan hesap sormuyorum, sen de sorma Allah'ım dedi diyor. <laughs> Ebu Damdama gibi olmak. Yani kalbinde Müslümanlara karşı gıl, gış, kin, nefret, gayz beslememek. Bu çok büyük bir sıfattır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mescitte oturuyordu. Bir delikanlı abdest suları ıslanarak böyle geldi, dökülüyor. Namaz kıldı. Peygamberimiz buyurdular, cennetlik bir insan görmek isteyen şu delikanlıya baksın. Tabi herkes takdirle baktılar. Bunu duyan Müslümanlardan bir tanesi giderken o delikanlının yanına vardı ve selamun aleyküm, aleyküm selam. Benim babamla aramda bir şeyler geçti, eve gidemiyorum, beni misafir eder misin bu gece? Eder buyur dedi o. Gittiler, akşam yemeklerini yediler, namazlarını cemaatle kıldılar, saatinde yattılar. Belli bir saat olunca her ikisi de teheccüde kalktı. Efendim ibadette sabah namazına gittiler, geldiler. Hiçbir şey göremedi. Herhalde ben kaçırdım dedi adam. Efendim ikinci gün ya beni bugün de misafir edebilir misin dedi. Ederim dedi o. Kontrol ediyor. Acaba hangi ameli yapmış da Allah katında bu kadar makbul bir adam olmuş. Peygamberimiz cennetlik görmek isteyen bu delikanlıya baksın diyor. Birinci gün bir şey göremiyor, farklı bir şey. Herkesin yaptığı gibi yapıyor. İkinci gün, üçüncü gün olunca yeter arkadaş diyor ya, ne benim babamla aram kötü ne de gidecek ev. Böyle bir şey yok. Problem yok. Ama Peygamberimiz senin hakkında böyle söyledi. Allah aşkına 3 gündür seni tarassut ediyorum, gözlüyorum. Farklı bir şey bulamıyorum herkesin yaptığından. Sen neyi saklıyorsun, neyi gizliyorsun ki o yaptığınla bu kadar derece? Bana öyle. İyi niyetliyim, ben de onu yapayım diyor. Yok diyor delikanlı. İşte bu gördüğün gibi. Hakikaten senden bir şey gizlemiyor.
Yalnız bir şey var, ben hiçbir Müslümana kin gütmem, hiçbir Müslümana da beddua etmem diyor. Sabahleyin kalktığım zaman Allah'ım benim aleyhimde de olsa hiçbir Müslümana soru sormam. Sövseler de, dövseler de, malımı alsalar da hiçbir Müslümanı benim yüzümden eziyete çekme, ben hakkımı helal ediyorum derim. Desene bundandır diyor. Yani bu Müslümanlara beddua etmemek, Müslümanlar hakkında kusurlarını örtmek ve bağışlamak, Cenab-ı Allah'ın bu vesileyle kendi kusurlarını bağışlamasını talep etmek çok büyük bir kalptir tabi. Allah Celle Celaluhu öyle güzellikleri bize de nasip eylesin inşallah. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.